Merhabalar sevgili gençler, bizim hocalardan tekrar selamlar. Arkadaşlar, Türkiye'nin yer şekillerine devam ediyoruz. Bu dersimizde de Türkiye'de görülen karstik şekillerden bahsedeceğiz. Öncelikle Türkiye'de karstik araziler ne kadar yaygın? Bu tabloyu bir görelim. Akdeniz bölgesinde oldukça yaygın olduğunu görüyoruz. Bakın bunlar karstik arazilerdir. Karstik alanlar Akdeniz'de, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Marmara bölgesi ve Ege bölgesinde bütün bölgelerde karstik alanları görüyoruz. Ama bütün bu bölgelerde karstik şekiller var mı? İrili ufaklı karstik şekiller görebiliriz. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de görülen karstik şekillere baktığınızda biz karstik şekilleri iki sınıfa ayıracağız. Kireç taşı üzerindeki karstik şekiller ve arkadaşlar jips üzerindeki karstik şekiller. Bakın jips üzerindeki karstik şekillere baktığınızda Çankırı, Kayseri, Sivas, Erzurum gibi alanlarda olduğunu görüyoruz. Bunun dışında görülen karstik şekillerde kireç taşı üzerinde görülen karstik şekillerdir. Baktığınızda bu haritaya en çok karstik şekil hangi bölgemizde görülüyor? Tabii ki arkadaşlar Akdeniz bölgesinde görülüyor. Bakın Türkiye'de en fazla karstik şekil nerededir? Toroslardadır. Bunu unutmayalım. Toroslar karstik şekillerin en fazla olduğu yerdir. Şimdi arkadaşlar karstik aşınım ve birikim şekillerini daha yakından tanıyalım. İlki karstik aşınım şekillerinden en küçüğü olan lapya. Lapya arkadaşlar çok fazlaca Toroslarda karşımıza çıkıyor. Teke ve Taşeli platolarında özellikle gördüğümüz şekillerdir. Bunlar karstik aşınım şekillerinin en küçüğü. Yağışlar sonucunda kayaçlar çözülmeye uğramışlar ve buralarda küçük oyuk ve oluklar oluşmuş arkadaşlar. Bunlar karstik aşınım şekillerinin en küçüğüdür. İkincisi dolin. Dolin lapyaların birleşmesiyle oluşmuştur. Küçük küçük oyuklar zaman içerisinde arkadaşlar ne olacak? Birleşerek bu büyük çukurluğu oluşturacak. Bunlar da lapyalardan biraz daha büyük olan çukurluklardır. Yine bunları en fazla nerede görüyoruz? Toroslarda görüyoruz. Yine Teke ve Taşeli platolarında görüyoruz. Bunun dışında Menteşe yöresi, Muğla'nın da içinde olduğu Menteşe bölümünde ve arkadaşlar Göller yöresinde bu dolin örneklerini görebiliyoruz. Karstik aşınım şekillerinin üçüncüsü arkadaşlar uvala. Bunlar da dolinlerin birleşmesiyle oluşmuş çukurluklardır. Bakın buradaki çukurluk da bizim uvalamız. Bunları nerede görüyoruz? Türkiye'de daha fazla Karaman, Göller yöresi, Mersin, Mut Bolkar ve Aladağlar'da da bu tür oluşumları görüyoruz. Bir diğeri polye. Arkadaşlar polyelerde uvalaların birleşmesiyle oluşmuş çukurluklardır. Bakın burası daha büyük alanı kaplayan bir çukurluk. Karstik şekillerin en büyüğüdür bunlar. Bunlar eğer arkadaşlar akarsular tarafından aşındırılan alüvyonlarla kaplanırsa buralar artık ova olacaktır. Karstik ova olacaktır. Bu tür oluşumlar karstik ovalarda birer polye örneğidir diyebiliriz. Şimdi polye dediğimiz zaman aslında aklımıza karstik ovalar gelecek. Neydi? Daha önce ovalardan bahsetmiştik. Takkem olarak bunları kodlamıştık arkadaşlar. Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı ve Muğla ovaları bunlar birer polye örnekleridir. Bunun dışında Çeltikçi, Gemboz, Bozova, Badem Ağacı ve Avlan'da yine polye örnekleridir diyebiliriz. Bir diğer karstik aşınım şeklimiz mağaralar. Nedir mağara? Karstik alanlarda görülen yeraltı boşluklarıdır. Türkiye'de arkadaşlar karstik alanlar olabildiğince geniş alanda görülüyor. Buralarda görülen yeraltı boşluklarıdır. Farklı bölgelerimizde bu tür mağaralara rastlayabiliyoruz. Mesela Mersin'de gördüğümüz Narlıkuyu mağarası buna bir örnek. Alanya'da Damlataş mağarası var. Burdur'da İnsuyu mağarası, Alanya'da Dim mağarası, Antalya'da Karain mağarası, Antalya'da yine arkadaşlar Düden Suyu mağarası Türkiye'de görülen önemli karstik mağaralardır. Bu mağaraların dışında arkadaşlar farklı bölgelerimizde de yine bu mağaralara benzer irili ufaklı mağaralar karşımıza çıkıyor. Karstik aşınım şekillerinden sonuncusu obruklar. Bakın biraz önce mağaralardan bahsetmiştik. Mağara tavanlarının çökmesiyle oluşmuş çukurluklardır bunlar. Bunlara çok güzel örnekler var ülkemizde. Silifke, Mersin'de gördüğümüz cennet cehennem obrukları. Arkadaşlar bunlar muhteşem güzellikte, büyüklükte obruk örnekleridir. Bunun dışında Konya Karapınar'da Çıralı obruğu var arkadaşlar. Konya Karatay'da Kızören obruğu var. Konya Çumra'da Timraş Gököyük obruğu var. Ve Konya Karapınar'da Meyil obruğu var. Bunların dışında irili ufaklı çok fazla ülkemizde obruk görebiliyoruz. Ama arkadaşlar baktığınızda Türkiye'de en fazla obruk nerede? Obruk platosundadır. Bakın Obruk platosu Konya'nın da içerisinde olduğu alandır. Bu bölgelerde, bu yörelerde çokça obruk görebiliyoruz. Geçiyoruz karstik birikim şekilleri. Sarkıt, dikit ve sütun. Arkadaşlar bunlar yine mağara tabanlarında ve tavanlarında kirecin çökelmesiyle oluşmuş birikintilerdir. Bakın mağaraların tavanında aşağı doğru sarkan bir uzantı var. Bunlar bizim sarkıt dediğimiz oluşum şekilleridir. Bakın tabandan da yukarıya doğru bir birikme yaşanmış. Bunlar da dikit örnekleridir.
Ve arkadaşlar sarkıt ve dikitin birleşmesiyle oluşmuş bir de neyimiz var? Sütunlarımız var. Bunlar da yine mağara içerisinde görülen karstik birikim şekilleridir. Ve son olarak travertenler. Bizde oldukça yaygın, farklı bölgelerimizde traverten örneklerimiz vardır arkadaşlar. Öncelikle traverten nasıl oluşur? Buna bir değinelim. Yer altındaki sıcak suların aniden yeryüzüne çıkması sonucu erimiş kalsiyum karbonatın çökelmesiyle oluşturduğu katmanlardır. O zaman buralarda sıcak su kaynakları var. Ve buralarda kalsiyum karbonat çökelmiş ve buralarda arkadaşlar travertenler oluşmuş. En ünlüsü hangisi? Denizli'de Pamukkale travertenleridir. Ve bunun dışında arkadaşlar mesela Van'da Başkale travertenleri var. Yine Burdur Bucak'ta gördüğümüz travertenler var. Göksu Vadisi'nde karşılaşıyoruz arkadaşlar yine travertenlerle. Bunlar dışında yine Mersin, Sivas, Antalya çevresinde de traverten örneklerine rastlamak mümkündür. Arkadaşlar bunlar da Türkiye'de gördüğümüz karstik oluşum şekilleriydi. Dersimizi burada sonlandırıyoruz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.